Hakk'ın Adaleti. Ey sevgili, en sevgili, sensin alemdeki celal, sensin cemal-i Kahhar. Seni gören nasıl yaşar, sensin asıl şekil ve şemal. Sensin zât-ı zülcelâl, seni kimi celal sanar, kimi cemal. Ama hikmetinden edilmez sual, sana yakışıyor şekil ve şemal. Ey sevgili, sensin sani-i zülCemal, her yüzde ismin var, her yerde namın var, sana yakışıyor şekil ve şemal. Hazreti Muhammed Mustafa Kur'an-ı Azimüşşan'da seslendi tüm insanlara, kimse şekil yapamaz Allah'a. Ey Nurul Hüda, kul ol Allah'a, yedi kat semada, Hak var miraçta. Bütün güzel isimler aittir ona. Sözüm ben diyen tüm aptallara. En büyük raconu kesen odur aslında. Kimse şekil şemal yapamaz Allah'a. Eyvallah Mustafa. Eyvallah ey sevgili, en sevgili. Eyvallah.